Hedef 100 GB serisine hepiniz hoş geldiniz dostlar. Yeni bir farm gününden hepinize selamlar. Bugün 19 Haziran, Pazar. Maalesef birazcık yoğun bir gün. O yüzden farm atmakta falan biraz zorlanacağımız, böyle adrime falan çıkamayacağımız bir gün olacak. Bir videonun içeriği zaten bir günde çıkmadığı için çok önemli değil bizim için. Hani bugünlük sadece daha güvenli yerlerde farm atacağız. Şimdi birkaç deneme yaptım. Normalde şuradaki Werewolf'larda bir artı 8 yakmalık kasacaktım. Ama burası nakit atmıyor. O yüzden diğer slotlara bakacağım. Direwolf falan gibi. Oraları biraz daha iyi çünkü hem nakit atıyor hem de orada daha önce çok kastım. Drop'un daha yüksek olduğuna inanıyorum. Sevdiğim bir slot diyebilirim. Orayı deneyeceğim. Bakalım hangisi daha seri. Şimdi burası daha kolay düştüğü için hani nakiti bir kenara bırakıp sadece artı 8'e oynamak mantıklı mı diye düşünmüyor değilim. Ama bakacağız. Duruma göre karar vereceğiz. Şimdi ben bir gezeyim, bir kendime slot bulayım. Ondan sonra tekrar kayıda gireceğim. Bir de şu açıklamayı yapmak istiyorum. Yani hedef 100 GB diyoruz ama çok fazla talep geldi. 50 GB ile 200 GB arasında çok fazla yorum olduğu için bir karar veremedim. Ben de ortasını yani 100 GB olarak belirledim. Aslında bu tam net bir hedef değil. Tamamen seyircilerin izleme kapasitesine ve talebine yönelik bir video serisi olacak. Doğal olarak izleyicilerin sıkıldığı, artık yeter bitir dediği yerde bitiririm. Ya da baktık yani 100 GB oldu ama hala insanlar seyretmekten keyif alıyor ya da daha uzun süreler seyretmek istiyor. O zaman süreyi de uzatabiliriz. Hiç sorun değil benim için. Ben keyif aldığım sürece, sizler izlerken keyif aldığınız sürece bunu yapmaya devam edebiliriz. Şimdi bir slot bakıp tekrardan kayda gireceğim. Şimdi Silan'a geldim. Burada bir tane Jenny açan arkadaş var ama muhtemelen manası bitmiş. Hasar veremiyor şu an, etrafa bakıyor sadece. O yüzden ben en azından o gelene kadar birazcık Silan'da takılmak istiyorum. Buranın nakitinin çok iyi olduğunu duydum. Yani saatte 3-4 M nakit atıyor falan dediler. Tabii ki denemeden bilemeyiz. Bir tur döneceğim. Ondan sonra eğer arkadaş gelirse slottan çıkıp başka bir slot bulacağım kendime. Dostlarım ilk RPR'mize geldik. Yani üstüm doldu, o yüzden geldim aslında. Ama bir 10 dakika olmuştur yaklaşık olarak. Yani çöpü çok güzel değil. Yani 20k falan nakit attı ama bu Silan bomlar bayağı bizi zengin edecek gibi duruyor. Yani inşallah. Aslında bu kristal falan attığı zaman daha çok para kasıyoruz ama şimdilik bu Silan bonlar da iyi gidiyor diyebilirim. Bu arada oyuna denk geldiğimiz arkadaşımıza buradan selamımızı iletelim. Kendisi en yeni takipçilerimizden. <laughs> YouTube'a da selamını söyledi. Biz de buradan kendisine aleykümselam diyelim. Dostlarım yaklaşık olarak 25 dakika oldu ancak kasabildiğimiz para 200k falan. Şu an bayağı kötü. O yüzden Silan'ı bırakacağım artık. Yani burası bayağı kristal falan atmadığı için bize bir şey vermedi. Şimdi onun da atmasını beklersek biz burada yaşlanırız yani, gerek yok. Bize hızlı para lazım şu anda. O yüzden tekrardan buraya geldim. Bir artı 8 yakmalık deneyeceğim bir süre.
Beğenmezsem dediğim gibi Dire Wolf'e geçeceğim. Ama burası güzel bir slot. Seviyorum burayı. Buranın en büyük özelliği gördüğünüz gibi neredeyse tek yemesi. Bu bizim için büyük bir avantaj çünkü ne kadar çok mob kesersek o kadar fazla artı 8 yakmalık kasarız. Şimdi başladım ben. Bir gelişme olursa yine sizlerle paylaşacağım. Bu slotu seviyorum ya. Bakın bir tane bow aldık hemen, daha yeni gelir gelmez artı 8. Burada uğraşıyoruz yarım saattir, neredeyse 250k kastık. Aha tek başına 500k işte. Böyle nakit atan slotları genelde sevmiyorum zaten. Böyle risk aldığın slotlarda daha çok para kasıyorsun. O yüzden risk almaya devam abi, yoksa biz para kasamayacağız. Sıfırdan artı 1'e gelmeye çalışıyoruz ama hani cidden yorucu bir durum. En azından elimizde şöyle doğru dürüst bir silah olsa, güzel slotlara gidebilsek. Hayır, sadece elimizdeki silahla da bitecek bir durum değil. Çünkü üzerimizde hiç anti yok. Hani Adrim'e, base'e falan çıkmayı denesem beni parçalarlar yani, öyle böyle değil. Artık millet gezer yani, Atros keser gibi beni keserler base'de. O yüzden her şey elimizdeki silah değil dostlarım. Eski videolarımı da izleyenler beni çok iyi bilir. Ben defansif bir oyuncuyum. Defans olmadan çarınızın atağının hiçbir önemi yok. Bunu inşallah bu seride daha çok göstereceğiz. Bu arada SV'm bitiyor. Gördüğünüz gibi 10 dakikamız tamamlandı. Şimdi bir SV'mi tazeleyeyim. Hemen ardından slota tekrar geri geleceğim. Evet, bu 10 dakika birazcık kısır geçti dostlarım. Yani bir ton item attı ama hiçbirisi artı 8 değil. Artı 6, artı 5 falan filan. Bir tane artı 7 aldık. Onu gösterme ihtiyacı duymadım zaten. Yani malum çok bir şey etmiyor. Neyse, çer çöpü sattık. 50k oradan geldi. Elmalardan da vermeseydin abi. Neyse. Artı 7 boğumuz, bir tane de artı 8 yakmalığımız mevcut. Şimdilik güzel, fena değil. En azından 20 dakikada nereden baksanız 600-700k para yaptık. Az önce 25 dakikada 200k kasınca biraz psikolojim bozuldu. O yüzden sürekli parayı sayma ve hatırlatma ihtiyacı duyuyorum. Yani çok kötü ya gerçekten. Yani şu anki durumumuz Allah göstermesin. Yani gerçekten bir ay sonraki halimizi çok merak ediyorum. Şimdi üzgünlüğümle farmıma devam ediyorum. Geldi gönlümün efendisi. Ah, aldım bir tane daha. Bir tane daha artı 8 aldık. Bu artı 6 geldi dostlarım. 7'ye sallayıp geçerse satacağız. Bu slotta Safir drop var mıydı ya, ben bilmiyordum. Vallahi şaşırdım açıkçası bunu aldığıma şu an. Bir tane daha artı 8'imizi aldık. Vallahi Werewolf, Wolf Dog'lardan çok daha sağlam çıktı dostlarım. Burası şu an çok iyi. Bir saati tamamlayıp bir de Direwolf deneyeceğim. Bakalım orasının dropları nasılmış. Dostlarım bir saatte aynı slotu dönüyoruz. Hemen aldıklarımı size göstereyim. Şöyle satayım bir taraftan da. Ayrıca bilgisini vermiş olalım. Çer çöpten güzel nakit geldi. Safir aldığımız için tabii ki 300k nakit paramız oldu ekstradan. Paramız eksildi, fark etmişsinizdir. Onunla 50 tane kağıt aldım. O yüzden 125k eksildi. Şimdi dostlarım burada bir tane 7'miz var. 3 tane 7, bir tane artı 6'mız var. 5 tane de artı 8'imiz var. Yani çok güzel kastık. Bu saatte nereden baksanız bir 3'e yakın para kastık diyebiliriz. Bu slot beni memnun etti. Bakalım Direwolf'te de öyle olacak mı? Ayrıca bir lafa girmek istiyorum hemen. Neden üzerinde pazar SC var diye soracaklar olacaktır elbette. Sebebi dostlarım, Tirna'mız açıldı. Yani biz DC Premium'u kırdıralı 3 gün oldu tam. Ve doğal olarak bu Tirna'yı satıp artık elimize para alacağız. Sizlere sadece Tirna'nın buradan sell ve buy fiyatlarını göstermek için pazar SC'yi aldım ki güven sıkıntısı yaşamayalım.
114 M'den seli var. 102 M'den de buyu var. Hatta az önce 106 M'den vardı. Muhtemelen 60'lar şu anda gözükmüyor. Ben bunu kendime satacağım. Neden diye soracak olursanız GB düştükçe Trina değerleniyor. O yüzden ben ucuzdan Trina alıyorum genel olarak. Bankamda depoluyorum. O yüzden kendi kendime satıyorum ve 110 M'den alıyorum. Normalde hani bu sell fiyatı zaten. Ve Burak isimli bir arkadaşımız var. Kendisi bana Dual 2 Pontus satmıştı daha öncesinde yandaki çarıma. Serimizi görmüş, sağ olsun ilgi alaka göstermiş ve bana PM attı şu anda. Dedi ki benim elimde smite hammer var. Eğer alacaksan sana ben satayım. Hani bak pazara, piyasası neyse o fiyattan verelim dedi. Kendisine sorsak ücretsiz bile verirdi bana ama tabii ki serimizin gerekliliğinden dolayı öyle bir yardım falan kabul etmiyoruz. Parası neyse vereceğiz. Şöyle size Smite Hammer'ın da fiyatını göstereyim. Gördüğünüz gibi No Reb'i 85M, biz Rebirth olarak alacağız. Ve buyuna da baktığımız zaman şöyle 65M olduğunu görebilirsiniz. Hatta No Reb'in buyu 53M gördüğünüz gibi. Biz No Reb'i 70M'den alacağız. Ben zaten buy kurarak bu itemi almayı hedefliyordum. Ama arkadaşımız sağ olsun zaten bizzat PM atarak bana buy fiyatından veriyor neredeyse. Yani buyun bir tık üstünden. Dediğim gibi istesek bunu çok daha ucuza veya ücretsiz de alabilirdik. Bize destek olabilirdi. Ancak burada önemli nokta serinin devamlılığı. Yani tıpkı sizmişsiniz gibi oyun oynamaya gayret ediyorum. Bunun sebebi buraya herkes gelip benim gibi çevre edinmeyecek ya da böyle dostları olmayacak. Sıfırdan her kim ne yapabiliyorsa biz de onu yapmaya gayret edeceğiz. Birçok kişi bunu buy kurarak bu fiyattan alabilirdi zaten. O yüzden ben şimdilik itemi arkadaşımdan teslim alıyorum ve birazdan kayıda tekrardan gireceğim. Evet dostlarım, asıl çarıma geçtim. Şöyle itemin teslimatını yapıyoruz. Gördüğünüz gibi smite hammer artı 7. 70M karşılığında kendisinden alıyorum. Buradan teşekkürlerimizi de ayrıca iletelim. İlgi alaka gösterdi. Yani yazmaya da bilirdi. Ama sağ olsun biz düşündü, yazdı, serimizi de izlemiş. Çok teşekkür ederiz kendisine. Katkısından dolayı bence teşekkürü ayrıca hak ediyor. Buradan selamımızı yolluyoruz kendisine. Teşekkür ettim kral. Evet, smite hammer 7'mizi aldık. Ben şimdi bunu bankaya atıyorum. Oradan zaten teslim alacağım yan çarımdan. Ayrıca bir de kendimize borcumuz var tabii ki. Yaklaşık 40 M'lik bir borcum var. O 40 M'i de birazdan bankaya nakit olarak atacağım. Yine onu da yan çar üzerinden alacağım, bilginiz olsun. Evet, itemimizi aldık. Paramızı da bankaya koyduk. Şöyle kastıklarımızı bankaya atayım hemen. Şunlar artı 8'lerimiz. Şunlar artı 7. Şu artı 6'yı daha sonra 7'ye sallayacağız. 40 M paramızı da üzerimize alalım. Ve tabii ki güzelim itemimizi de üzerimize alıyoruz. Artık bu silaha elveda diyoruz dostlarım. Çünkü çok daha güzel bir silahımız var. Hatta şöyle atak farkını size kağıt basıp göstereyim. Bu sefer giyebileceğim, baktım STR Int'e. Aradaki farkı zaten kendiniz görüyorsunuz. Atağımız neredeyse 2'ye katlandı. Ayrıca verdiği ekstra özelliklerle 170 HP alıyoruz. Bu çok çok güzel bir özellik. Yani bizim için Adream'de çok çok iyi olacak diye düşünüyorum. İlk itemimiz hayırlı uğurlu olsun. Şimdi kalan 40 M'i kaliteli şekilde değerlendirmeye çalışacağım. Troll Armor işimize yarayacağı için üzerime şimdilik kıyafet almıyorum. Eğer bir gün 59'un üzerine çıkmaya karar verirsek üzerime Krowaz ve Holy giyeceğim için Şimdilik üzerime bir item almama gerek yok. İlk başta zaten görev itemleriyle trial dizeceğiz. O yüzden zırha para vermiyorum şimdilik. Oraya yatırım yapmayacağım. Tabii ki takılara yöneleceğim öncelikli olarak. Sol el almayacağım. Çünkü sol el en ucuz 3 GB lobo alabiliriz. Hatta şöyle size onu da hani pazar seyirciyi normalde kullanmıyorum dostlarım. Alışveriş yaparken falan. Sadece hani sizlere fiyatları tanıtmak veya kafada soru işareti kalmaması için alıp gösteriyorum. Bilginiz olsun. Gördüğünüz gibi Lobo Hammer artı 7 var burada. En ucuzu 3 GB. Zaten Lupus almaya kalksak biliyorsunuz 11 GB'den aşağı Lupus bulamayız. Hani şöyle göstereyim. Hatta 13 GB. Ben bu itemi 10 GB almıştım. Hani kendimizden satın almak bile istesek en az 10.5 GB para vermemiz lazım. Şimdilik sol ele gerek yok. Ne yapacağız? Takılara yöneleceğiz doğal olarak. Önce bir tane 0 glass alacağız. Hatta şöyle piyasasına bakalım ve ona göre paramızı biriktirelim. 0 glass'ın piyasası şu anda 110M civarında dostlarım, görüyorsunuz. Küpeye gidersek de Cleric Earring yapacağız. Cleric Earring'in fiyatını görüyorsunuz zaten. Yani biz eğer artı 1 alıp bunu üçlemeye çalışırsak normalde 3 GB olan iteme, ki bunu pazarlıkla daha da düşürebiliriz, 4 GB yakın para vermiş olacağız. Bu bizim için ciddi bir zarar demek. Tabii ki ben önce Glass'a gitmek istiyorum. Sebebini zaten izah ettim. Biz Adrim'e geçeceğiz. Orada bir antimiz olmazsa eğer bizi patates ederler dostlarım. Buradaki 10 dagger bizim için çok önemli. Ayrıca Arrow da var zaten üzerinde. Ki biliyorsunuz Adrim okçudan ve asastan geçilmez. Ve belki Old Jamadar anti de alabiliriz üzerine. Ben ona da bakacağım. Hatta şöyle size de onu göstereyim. Normalde Old Quickness kırdırılan bir item. Çok satan olmaz. 2.5 M'e satan var. Mesela bunu alabiliriz. Gerçi birçok kişi şunu söylüyor bununla alakalı. İşte neymiş? Old takı çalışmıyormuş ya da artı 0 çalışmıyormuş. Sırf buna özel bir video yapacağım. Ben bu tarz hurafelere inanmam. Denerim, gösteririm insanlara. Ha tabii ki çalışmıyorsa bununla alakalı düzeltmenin yapılmasını bekleriz. Bunu reddetmiyorum ama denemeden hani böyle bol keseden işte o çalışmıyor zaten, işe yaramıyor, artı sıfırı oldu falan diyenler var. Hani onlara karşı ben test edip test ettikten sonra olup olmadığına karar vereceğim. Yani şimdilik planlarımız bu şekilde dostlarım. O yüzden 40 M parayı şimdiden harcamayacağım. Şimdi madem Smite Hammer'ımızı aldık, bir Draki'ye girelim. Draki'de birazcık kullanalım. Bir iki kat çıkalım en azından. Sonrasında bakalım level'ımızı 46'ya ya da 49'a yükseltip Adrim veya Base'e uğrayabilirim. Çünkü artık sağ el itemimiz var. Atağımız ciddi anlamda fark etti. Gevezeliğimizi yaptığımıza göre şimdi gidelim ve Draki'lerimize girelim. Evet dostlarım, bilin bakalım Draki'den nasıl çıktık? Evet. Elimiz boş, gözümüz yaş dediğinizi duyar gibiyim. 7 tane mana potu, 4 tane can potu kastık. Allah bereket versin. <laughs> Attım bankaya. 29 tane 1920, 13 tane 720 yaptık. Hadi yine iyiyiz gençler. Neyse ki bugün bir saatte aldığımız artı 8 yakmalıklar bizi birazcık mutlu etti. Yani 3M para kasmak bir saatte çok tatlı oldu bence. Yani şu anda gerçekten iyi gittiğimizi düşünüyorum. Özellikle Trina bizi bayağı bir kurtardı. Bir de biliyorsunuz 30 tane de Magic Hammer'ımız var. Daha onları buya atmadım. Onları selden satarım diye tahmin ediyorum. Acele paraya ihtiyacımız olmadığı için de şimdi satmayacağım. Belki item alacağım zaman buya atabilir ya da gece yatarken falan veya işimiz olduğunda çarı pazara bırakırken onu da koyabiliriz. Bu şekilde en azından oradan da bir miktar para alırız diye tahmin ediyorum. Draki haklarımız da bitti dostlarım. Yeni bir farm slotu bakacağım ama ondan önce birazcık dinleneceğim.
Bu bölüm biraz daha şen şakrak gidiyor itemlerimizden kaynaklı olarak. Yani gerçekten Smite Hammer'ın farkı çok belli oluyor. Vurduğu hasara kadar dostlarım. Yani bundan sonra daha da büyümeye devam edeceğiz ve daha keyifli olacağını ümit ediyorum. Yani benim heyecanım var, şevkim var. Sizleri de seyrederken şevkli görmek beni çok mutlu ediyor. İnanın dün 920 aboneydik. Şu anda 1074 aboneyiz. Anadolu'ya girişimizi yaptık. 1071 yaptık. Yani şu anda gerçekten çok ciddi bir yükselişte kanal ve izlenme sayıları çok arttı. Bundan dolayı çok memnunum. Yeni gelen seyircilere de eski videoları tavsiye ederim. Orada çok güzel videolar paylaştık. Bir kişiye bile kanalıma abone ol demeden 1100 aboneye kadar ulaşmış bulunmaktayız. O yüzden bu gurur hepimizin olduğunu düşünüyorum. Yani diğer samimiyetsiz, vıcık vıcık yalan söyleyen kanalların yanında ufak ufak büyümek, kendi emeğimizle bir yerlere gelmek beni çok mutlu ediyor. İlk günden beri bizi takip eden dostlarımıza da ayrıca selamlarımızı iletelim.
Tamam ulan, uzatma.
Şimdi bir ara veriyorum. Videoya daha sonra farm slotunda giriş yapacağım. Dostlarım ben diyorum ki hazır elimize itemimizi de almışken şu üstümüzdeki MS'lere bir girelim, eritelim diyorum. Şu anda herhangi bir slot aramak istemiyorum çünkü üzerimi boşaltmam lazım önce. Bir de level'ıma falan karar verip artık bir hedef üzerinde odaklanmam gerekiyor. O yüzden de şu MS'leri bir aradan çıkartalım. Belki bir drop falan alırız en azından. Alacağımız itemi de ona göre tercih ederiz. İlk MS'miz maalesef boş attı. Şimdi ikinciye giriyorum. Maalesef ikinci MS de boş. Üçüncüye giriyorum. Ve sonuncu MS'den Belt of Intelligence. Ya harik, bu o kadar güzel oldu ki yani bunu item para vermek istemiyorum çünkü çöp bir item. Yani 8 int için bu iteme para verilmez. Ama bizim takabileceğimiz bir item olduğu için çok çok mutlu oldum. VS'ye gelseydi daha çok sevinirdim ama hiç yoktan iyidir. En azından bir beltimiz oldu. Çok büyük bir şans gerçekten mutlu oldum. İyi ki de videoda gösterebildik. Yani çünkü MS giriyoruz. 3 tane MS'den bir tanesinde int takı alıyoruz. Yani birazcık şansımız yaver gitti diyebiliriz. Gösterdiğimiz iyi oldu. En azından akıllarda şüphe kalmasın. Şimdi dostlarım birazcık Direwolf'e gideceğim. Orada biraz takılmak istiyorum. Bakalım drop farkı olacak mı? Hem orası nakit de atıyor. Yani belki bize daha fazla kar getirebilir. Şu anda 40 500k paramız var. Ben bir 15-20 dakika takılacağım. Yani 2 SV falan takılacağım. Bir fark gözlemlersem eğer muhakkak sizlerle de paylaşacağım. Ama bu slotu bir başka seviyorum diyebilirim. Yani daha önce burada çok para kastım. Hatta ilk başladığımda çok uzun süreler burada artı 8 kasıp ilk itemlerimi burada almıştım. O yüzden benim için bir değeri var. Ben bu slotta kasmayı o yüzden istiyorum aslında. Hazır elimizde de güzel bir item varken, kolay dönebiliyorken bir denemek istiyorum. Bakalım bizim için faydalı olacak mı? Hem de 1K civarında bir nakit parası var. Sanıyorum şu anda bunun bize MS drop'u var mı bilmiyorum. Kaç level'da hatırlamıyorum Direwolf. Hemen bir level'ına bakayım, size bilgi vereyim. Maalesef slotun çok üzerinde bir level'dayız. Şu anda 33 level gözüküyor Direwolf. Olsun, can sağlığı. En azından başlar başlamaz bir tane artı 6 aldık. Bunu 7'ye sallarız. Eğer geçerse en azından 200k para ediyor. Daha önce biliyorsunuz satmıştık bir önceki bölümümüzde. Umarım yine gider diyelim. Bir de üzerine bir tane P alırsak çok güzel olur gibi geliyor bana. Yani 140M gibi bir parası var Peri'nin şu anda. Birazcık yüksek ama en azından daha seri döneceğiz. Daha kolay farm atacağız. Bizim için gerçekten büyük bir avantajı olacak. Onun dışında zaten şu anda VIPK'ye, BG falan para vermeyi düşünmüyorum. Onlar bizim için şu anlık lüks. İtemleri oturttuktan sonra günlük kastığımız paraya göre onu hesaplayıp temin edeceğim tabii ki. Ama şu anlık Belki önümüzdeki bir ay kadar almayı düşünmüyorum diyebilirim. Şimdi ben slota başladım. Bir 2 SV dönmek istiyorum buraya en azından bir 20 dakika. Bir fark gözlemlersem sizlerle paylaşacağım. Dostlarım 20 dakika boyunca döndüm. Yani buranın dropları aşikar şekilde daha fazla. Yani net bir konu bu. Gördüğünüz gibi sayıca daha fazla aldık ancak bunların ikisi artı 7. Bunların hepsi de artı 6. Yani artı 8 alamadık. Ancak buradaki asıl durum diğer slotta bu kadar fazla alamamıştık. Artı 7 ve artı 6'ları dahi. Bir de nakit de kasıyor burası. 550k nakitle geldik. 800k nakitimiz var. 40 emi saymazsak tabii ki. Yani 250k nakit para kasmışız. Bu da 10 dakikada 125k para kastığımız anlamına geliyor. Yani bunu saatliğe vuracak olursak 750k civarında bir nakit kasıyor. Yani sizce mantıklı mı? Bence yapılabilir gibi. Eğer drop'u daha fazlaysa yani uzun süreler denemekte fayda var diye düşünüyorum. En azından saatlik 750k garanti. Yani nereden baksanız 2 tane yakmalık yapar. Saatte 3 tane demek ki buraya yakmalık alsak Werewolf'la neredeyse aynı diyebiliriz. Bence denenebilir gibi sanki. Yine bunları bankaya atalım. Upgrade'imizi yapar. Bunları satışa koyarız. Şimdi bunları üzerime alacağım. Ben bunların hepsini bir pazara götüreyim, satayım. Artı 6'ları da 7'ye atayım. En azından 3-5 kuruş daha kasamıza girsin. Ben çünkü bir süre AFK kalacağım. En azından çar boş duracağına birazcık pazarda durur, bir şeyler satar diye düşünüyorum. Elimizde 1, 2, 3, 4, 5, 5 tane artı 8, 5 tane artı 7, 5 tane de artı 6 var. Bu artı 6'ları hemen 7'ye sallayalım. Bakalım ne geçecek, ne kalacak elimizde. Evet, bir tanesi 7 oldu. Yandı. Bir tur bekleyelim. Atalım. Yandı. Bu da yandı. Bu geçerse eğer bir tane bile geçse bizim için yeterli. Çünkü 50k para harcadık. 200k para kastık. Olsun, çok güzel. Hemen şunları bir yerleştirelim. Dostlarım ben bunu yine klasik fiyattan satacağım. Evet dostlarım, pazarımızı kurduk. Artı 8 olanları 440k'dan, artı 7 olanları da 200k'dan satışa koydum. Klasik fiyat aslında. Pazardaki fiyat çok bizi ilgilendirmiyor zaten. Satılırsa satılır, satılmazsa bankaya koyarız. Sonra müsait bir zamanda satarız. Şimdi ben pazarı kurdum. Bilgisayarın başından kalkacağım. Mesaiye başlayacağım. Bu süreçte en azından çar boş duracağına pazarda kalsın birazcık. Nakitimiz de birazcık artsın. Şimdi ben mola veriyorum. Bilgisayarın başına tekrardan geçtiğimde görüşmek üzere.
A few moments later.
Pazarımızı oyun saatiyle 3'ü 4 geçe kurmuştuk. Pazarımız 16'yı 16 geçe sonlandı. Tüm itemlerimiz satıldı. Yani yine bir saat içerisinde tüm itemleri sattık. Aynı fiyattan 440'tan artı 8'leri, 200k'dan da artı 7'leri satmış bulunuyoruz. Böylelikle paramız da 44 M'e yükseldi. Artı 8'leri satmak gerçekten kolay ya da şansımıza iki seferde rahat satıyoruz. Umarım böyle devam eder diyelim. Pazarı gezip Old VS'ye bakacağım. Eğer bulabilirsem Old VS'ye takacağım. Yine söylediğim gibi ringleri en son gerçekleştireceğim için şimdilik onlara para kaçırmayacağım. Belki bir Dual Old Platinum Ring falan buraya ayarlayabiliriz. En azından ekstra int almış oluruz. Böylelikle old takılarla idare edeceğiz. Ardından ilk hedefim peri almak olacak arkadaşlar. Maalesef çok zorlanıyorum şu an farm atarken.
Yani elle kutu açmak öyle aman aman zor değil ama sıkıntı slotu yavaşlatması. Yani slot yavaşlayacaksa bizim için bir esprisi kalmıyor. Slotu tam performansla dönmemiz gerekiyor. Her zaman için geçerli bu. Peri ayarlayabilirsem ayarlayacağım. Fiyatına baktım. 140M gibi bir fiyatı var. Yani şu an çok yüksek. Ben güzel bir slot bulup paramızı daha yukarılara taşımaya çalışacağım. Umarım en kısa sürede Peri'yi halledebiliriz. Çünkü bizim için gerçekten mühim. Şimdi ben bir slot bakınacağım. Videonun kaydını durduruyorum. Slot bulduğumda tekrardan görüşmek üzere. Dostlarım tam gezinirken şöyle bir tane iteme denk geldim. Platinum Ring'i normalde 5-6 M falan koyuyorlar. Yani aslında fiyatı o değil de işte belki satılır diye koyuyor millet. O yüzden de bizim canımız sıkılıyor. İtemleri alamıyoruz maalesef. Ben 3.5'a bulduğum için bunu almak istiyorum şimdi. En azından işimizi görecektir. Almamın esprisi aslında int değil, defans. Char'ın hiç defansı yok şu an. Ayakta duracak mecalimiz yok yani gerçekten.
Ayakta mı duramıyorum?
O yüzden ben bunu alıyorum. En azından bizi bir süre idare edecektir. İkinci itemimiz de hayırlı uğurlu olsun. Şöyle yanına takalım hemen. Bunu da çöpe gönderelim. Atağımızı da arttırdık. Defansımızı da arttırdık. Belki bu defansın artışı bize birazcık Adrim'de falan yardımcı olur diye umut ediyorum. Şimdi slot bakıyorum. Hemen kayıda tekrardan geleceğim. Şimdi bu halimizle Wolf Dog'ları bir kere daha denemek istiyorum. Bakalım nasıl kesiyoruz. Çok daha seri kesiyoruz gerçekten. Hem nakit dağıtıyor. Win-win durumu yani. Hem seri keseceğiz hem de nakit alacağız. Bakalım bizi slot memnun edecek mi? Bir deneyelim. Bir gelişme olursa yine sizlerle paylaşacağım. Dostlarım çok çılgın bir karar aldım. Hemen sizle de paylaşmak istedim. Wolf Dog'larda kasıyordum. Oyun disconnect verdi. Tekrar girdim. Sonra keserken yani bir şey düşündüm. Biz zaten normalde Adrem'e falan da çıksak çok uzun süreler farm atamayacağız. O yüzden peri aslında bizim için ilk aşamada lüks olduğunu düşündüm. Yani oraya çıktığımızda zaten gideceğimiz slotlar sayılı. Örnek veriyorum orada bizi yarım saat bir saat farm attırsalar Allah bereket versin der kasar çıkarız. O yüzden de böyle uzun saatler bizi salacaklarını zannetmiyorum. Peri'nin burada çok etkisini görmeyeceğiz diye düşünüyorum. Ve hazır paramız varken ve ucuz fiyattan da şurada otoloot bulmuşken, normalde çünkü 50 M falan denk geliyor fiyatı. Burada arkadaş 40 M satıyor. Ucuz buldum. Ben böyle ani bir kararla tekrar bakalım loot mu diye. Evet, otomatik pet looting. Ya bu içimden geldi. Biz genel olarak EMC'de, Folk'ta falan farm atıyoruz şu anda. Hani çünkü paramızı buralardan çıkartabiliyoruz anca. Ancak Adrim'de, Base'de falan bizi çok uzun saatler salacaklarını zannetmiyorum. Hatta şöyle dur. Şurada pet görevini aldım ama bankada güzel bir pet vardı. Benim koleksiyon olarak bulundurduğum bir etkinlik gelmişti. Evet, tavşan. Bu tavşan takarız. Bunun üzerine otoloot'u geçiririz diye düşünüyorum. Gideyim şu görevi ben bir yapayım. Ondan sonra farm'a bakacağım. Yani çok ani bir karar oldu. Ben düşündüm peri alacağız ama çok pahalı. Nasıl biriktireceğiz 1 GB parayı diye düşündüm. Yani 1 GB parayı nasıl biriktireceğiz falan diye düşünürken dedim ki zaten biz peri biriktirene kadar Adrim'de elle farm atacağız. Bari zaten elle atacağız 1 GB bekleyene kadar. En azından EMC'de falan rahat atalım. Yine zaten daha fazla paralar kastığımızda, itemimizi dizdiğimizde rahatlıkla peri parasını da karşılayacağız diye düşünüyorum. O yüzden şimdi bunu harcanan paraya acımıyorum doğrusu. Sizler ne düşünüyorsunuz bilmiyorum. Ben böyle ani bir karar aldım ama daha çok farm atmayı düşünüyorum bu şekilde. Çünkü elle toplayınca gerçekten biraz şevkim kırılıyor farm atarken. Valla Trina'nın ekmeğini güzel yedik açık söyleyeyim. Bir de Magic Hammer'larımız var. Gerekirse parasız kalırsak onları satarız. Bir şekilde yolumuzu buluruz diye düşünüyorum. Şimdi ben görev yapacağım. Ondan sonra ana ekran geldiğinde şunu kırdırabileceğiz. Rahat rahat farmımızı atabileceğiz diye düşünüyorum. Görevimizi yaptık. Şimdi otomatik pet'i kırdırdım. Hemen şöyle petimizi de çıkartalım.
Muhtemelen dostlarım Folk'ta farm atarım diye tahmin ediyorum. Çünkü o Werewolf'lerin olduğu slot çok güzel ya da Direwolf'lerde de takılabiliriz. Nakiti de çok güzeldi o slotun, gerçekten ben çok memnun kaldım. Tavşanımız çok güzel bence. <laughs> Bunun bir avantaj sağlamadığı için kullanıyorum dostlarım. Normalde dediğim gibi yan çarın hiçbir şekilde bir avantajını istemiyorum. Hatta şunu şöyle begimize atalım. Mesela bakın burada peri var. Etkinlikten geldi. Çarktan. Ama kullanmıyorum. Çünkü yan çarın hiçbir avantajını kullanmak istemiyorum. Ama bu avantaj sağlamadığı için aldım. Çünkü çok tatlı. Bunu etkinlikten kazanmıştık. Artık farmımıza başlayalım. Yani şu an şevkle doldum açıkçası. Farm atmak istiyorum gerçekten. Aman yanlış yere attık. Bizim VIP key'imiz değil, bankamız var. Şimdi slota geçelim. Birazcık farmımızı atalım. Yaklaşık 4 dakika sonra bir tane artı 8 aldık. Bunlar artı 6. Bunu 7'ye atacağız yine her zamanki gibi. Yaklaşık 8. dakikada bir tane daha 8 maul aldık. Videoyu kapattım. 5 tane kestim. Bir tane daha wood staff aldık üzerine. Yani şu an harika gidiyor. Gerçi ne zaman böyle söylesek slot kötü oluyor ama neyse. Dostlarım SV'm bitti. Şimdi town'a düştüm. Yani inanır mısınız otoloot varken o kadar güzel ki böyle kaymak gibi akıyor yani. Gerçekten attığım farmdan keyif alıyorum şu anda. Mutluyum açıkçası. İyi ki almışız. Hiç sorun değil. Biz yine paramızı kasar her türlü o farkı kapatırız. Zaten şu anlık periye ihtiyaç yok. Olmadı bir ay boyunca perisiz idare ederiz. Baktık güzel para kasıyoruz. Peri için bir para biriktirir, satın alırız. Çok da dert değil yani, bir şekilde halledilir. Şimdi slota tekrardan geçiyorum. Yani gördüğünüz gibi aradaki zaten drop farkını sizler bizzat görüyorsunuz. Direwolf'ün dropları gerçekten çok iyi. Biraz yavaş kesiliyor ama diğer slotlara göre daha iyi drop'u var. Belki de totemdir bilmiyorum ama ben burada şanslı olduğumu hissediyorum. O yüzden burada devam edeceğim şimdi. Gördüğünüz gibi geleli daha 3 dakika oldu. Bir tane daha aldık. Allah Allah. Videoyu kapattım, bir tane daha attı. Oğlum ne oluyor? Abi hani burası ms atmıyordu? Vallahi aldık, billahi aldık. Aha buyurun gözünüzün önünde. Bunun level 33 gözüküyordu. Normalde atmaması lazım. 7 level farkı atmıyor muydu? Ben mi yanlış biliyorum dostlarım? Şimdi yarım saatimizi tamamladık. Döndüm ben de. Yani ne düşünüyorsunuz bilmiyorum. Ben çok seviyorum bu slotu. Her zaman söylüyorum zaten sevdiğimi. Ancak sizlere de bunu göstermiş olmak beni gerçekten mutlu etti. Vallahi Bifrost bak işine kardeşim hadi. Dostlarım buranın MS attığını artık tescillemiş olduk diye düşünüyorum. Gördüğünüz gibi ikinci MS'mizi aldık. İyi ki gerçekten bu dropları gösteriyoruz, yoksa vallahi bize kimse inanmazdı. Buyurunuz efendim 50. dakikada, hatta 50 bile değil, şu anda 45. dakikadayız. 3. MS'mizi aldık dostlarım. İlk yarım saat öyle bir kuruttuk ki 20 dakika boyunca bir şey alamamıştık. Bir tane 8 maul aldık. Diğerleri artı 6 ve artı 7. O yüzden onları göstermiyorum. Birinci saatin bitmesine 4 dakika kala bir tane daha MS aldık. Bir saatin sonunda bir tane daha MS aldık.
Akıyor bu akşam maşallah.
Vallahi dostlarım bu slottan bu performansı ben bile beklemiyordum. Yani daha önce gerçekten kastım çok güzel droplar olduğunu bizzat kendim söyledim. Ama bu kadar fark yaratacağını inanın ben de bilmiyordum. Yani neredeyse 1 M'e yakın nakit para kastık. 5 tane MS aldık. Bankamızı açacak olursak 1, 2, 3, 4, 1, 6 tane artı 8 yakmalık. 2 tane artı 7 yakmalık. 5 tane de artı 6 aldık. Hatta bunları gidip basalım direkt. Bakalım kaç tane artı 7'miz var, hesaplayalım.
Aralarından bir tanesi artı 7 oldu. Toplamda 3 tane artı 7'miz, 6 tane de artı 8'imiz var. 5 tane de MS aldık. Yani bence takdire şayan bir saatti. Gerçekten normalin çok üzerinde bir slot olduğunu söyleyebilirim. Bu saat için konuşuyorum. Eğer hep böyleyse biz burada zengin oluruz zaten dostlarım çok kısa sürede. Şimdilik ben bir ara vermek istiyorum. Çünkü şu anda saat gece 2 falan. Yani belki şöyle bir base'e, bir adrime bakarım durumuna göre. Sizlere ona göre bilgi veririm. Öyle bir hevesim geldi. Madem slottan güzel droplar aldık, biraz keyfim yerinde. Biraz gezelim bakalım. Biz de biraz eğlencesini çıkartalım. Dostlar baktım base boş. Hemen şöyle bir Bulut Seeker'a doğru geldim. Bir tane kağıt aldık. Int kağıt. Hatta şöyle alttan göstereyim. Drop'u da şurada. Ya bu slotlar için şu anda çok güçsüz diyebilirim. Yani o yüzden level almayacağım. Gidip level düşeceğim mesela. Çünkü gerçekten bizim için çok uygun bir slot değil gerçekten. Şu an kesemiyorum çünkü. Yani gücümüz yetmiyor. SV'siz de burası zaten çok zor olur. Gördüğünüz gibi slotu zar zor dönüyoruz. O yüzden de level almak istemiyorum ki en azından Direwolf slotundan olmayalım diye. Çünkü orası gayet bize güzel para atan bir slot. Tekrardan Direwolf'e geldim. Bir 5 dakika takılacağım sadece. Bir tane artı 8 aldık. Daha geleli yaklaşık 4 dakika oldu. Yani SVM bitince çıkacağım slottan. Ondan sonra zaten artık ufaktan bölümün finaline geçeceğiz. Bir tek şu MS'lere girmeyi düşünüyorum. 5 dakika sonra tekrar görüşmek üzere. Evet, kastığımız artı 8 yakmalığı da bankamıza ekledik. Şu anda 1M 600K nakit paramız var. Yine 100 tane atak kağıdı aldım. Yani 125K'yı şöyle bankaya teslim ediyorum. Şu anda herhangi bir alacak vereceğimiz kalmadı. Üzerimizdeki para ve bankamızdaki itemler tamamen bize ait. Hiçbir itemimiz ipotekte değil. Artık dinlenme vakti. Ben birazcık dinleneceğim. MS'lere girdikten sonra da bölümü sonlandıracağız. Şimdi kısa bir ara veriyorum. Tekrardan görüşmek üzere. Şimdi tekrardan bilgisayarın başına geçtim. Diyorum ki şu MS'leri eritelim. Bakalım güzel bir drop'umuz olacak mı? Bakalım Direwolf bize neler bıraktı. Şimdi başlıyorum. Tekrardan bir drop olursa sizlerle paylaşacağım. İlk MS boş. İkinci MS boş. Üçüncü MS boş. Dördüncü MS maalesef boş. Ve son MS yine Belt of Intelligence. Nasıl ya? Oğlum benimle alay mı ediyorsun ya? Başka bir drop atsana. Yine son MS, yine Belt of Intelligence. Ne yapacağım ben şimdi bunu? Neyse dostlarım, artık pazara falan koyarız, belki bir iki emden gider yani, ne diyeyim. Olsun, hiçbir şey alamamaktan iyidir. Şimdi ben bir Moradon'a ineyim. Şu yakmalıklarımızı bir de bu takıya artık pazara koyalım ve ufaktan bölümümüzün de finalini yapalım. Öyle diğer pazarlara bir dolaşayım dediğim dostlarım. Şöyle bir arkadaşımız şurada kıstım 300K'dan artı 8 bow koymuş. Aldım bunu. Tabii ki ben bunu 450K'dan falan satacağım. 150K kar ettik. Onu da sizlerle paylaşmak istedim. Bu sefer farklı fiyattan koyacağım dostlarım. Ben baktım 500K'nın altında hiçbir fiyat yok. Ben de 490K'dan koymayı planlıyorum bunların hepsini. Bu arada pazarı hızlı kurmayı bilmeyen varsa Google'dan açıp fiyatı yazdıktan sonra onu kopyalayıp oyun içerisine yapıştırabiliyor. Böyle seri seri.
Pazarı yerleştirebiliyorsunuz. Bilginiz olsun dostlarım. Artı 8'leri bu şekilde koyuyorum. En azından millet 500K'dan satıyor. Biz enayi gibi satmayalım 430K'dan. Şunu da belki bir ihtiyaç sahibi falan alır. 2.5M'den bunu da satsak. Yani satılırsa inşallah. Satılmazsa olmadı. Biraz biriktirir. Şu takılarla falan şurada satarız artık. Şansımıza bağlı. Bizim 2 tane 3 tane artı 7'miz varmış. Onları da yine aynı şekilde bunları da 200K'dan koyalım. Dostlarım artı 7'leri 200K'dan, artı 8'leri de 490K'dan şöyle koydum gördüğünüz üzere. Takımızı da 2.5M'den koydum. Hepsi satılırsa 7M paramız olacak. Bir de saat 3. Normalde 6'dan 7'den sonra insanlar daha aktif oluyor upgrade konusunda. O yüzden bunları daha çok satın alıyorlar. Umarım satılır. Zaten ben uzun süre daha pazarda kalmayı düşünüyorum. Bu şekilde de en azından bölümümüzün finalini yapmış oluruz. Pazarda bırakalım, bir sonraki bölümü de pazarda itemlerimizi satmış şekilde açarız diye ümit ediyorum. Bu bölüm biraz daha itemli oldu dostlarım. Yeni yeni itemler koyduk. Ne yaptığımızı özetleyecek olursak bol bol artı 8 yakmalık kastık. Adrim'e, base'e baktık. Güzel itemler dizdik. Mevcuttaki olan itemlerimiz 7 Smite Hammer, Old Goddess Necklace, Old Belt of Intelligence, bir tane de Old Platinum Ring koyabildik çarımıza. Böylelikle şu anda çarımızın seviyesi bir tık daha arttı. Tabii ki otoloot almayı unutmadık. Gerçekten çok memnunum. İyi ki aldım. Yani bugün şu anda bu kadar farm atmamızın en büyük sebeplerinden birisi kesinlikle ve kesinlikle otoluttu. Ufaktan serimizin de finaline gelelim. Harbi sıfırdan çılgın int BP'mizin ikinci bölümünün sonuna geldik. Buradan da Zero'ya selamımızı yollayalım. Kendisi final yaptı. Gerçekten üzülerek izledim. O yüzden buradan saygımızı da kendisine iletelim. Sıfırdan serilerin hepsini seyredecek olursanız aralarındaki en iyilerden birisiydi benim gözümde. Ki birçok insanın gözünde öyleydi ki nereden baksanız 17.000 takipçisi var. Kendisine de buradan selamımızı iletelim. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum dostlarım. Serinin diğer videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın dostlar.